Konumuz iş, güç, enerji. İş kavramıyla başlayalım. Gerçek hayattaki iş ile fiziksel hayattaki iş birbirlerinden birazcık farklıdır. Fiziksel olarak iş yapılabilmesi için bir cisme F büyüklüğünde bir kuvvet uygulanması ve kuvvet doğrultusunda X kadar yer değiştirmesi gerekir. Buna göre fiziksel olarak iş, kuvvet çarpı yer değiştirme olarak yazılabilir. Birimi Joule'dür. Newton çarpı metre olarak da yazılabilir. Önemli olan nokta arkadaşlar, F kuvveti ile X'in aynı paralelde ya da aynı doğrultuda olması gerekiyor. Eğer birbirlerine dikse ya da herhangi bir açı varsa biz paralel olan aynı doğrultudaki kuvvetle yolu çarpıp iş kavramını buluyoruz. Bu örnekte F kuvveti alfa açısı yatayla alfa açısı yapacak şekilde uygulanmış. O zaman biz X ve Y bileşenlerini ayırırsak kuvvetin F Y bileşeni iş yapmaz. Yani Y'nin yaptığı iş F Y çarpı delta X, delta X sıfır olacağından Y'nin yaptığı iş de sıfır olur. O bakımdan burada sadece yataydaki e, X'e paralel olan F X ile X'i çarpıp yapılan işi bulabiliriz. Cisme hareket yönündeki kuvvet pozitif, hareket yönüne zıt yöndeki kuvvet negatif iş yapar. Hareket doğrultusuna dik olan kuvvet iş yapmaz olarak genellenebilir. Şimdi güce bakalım. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Yani iş yapma hızına güç denir. P sembolü ile gösterilir. Bu P, power'ın P'si. Delta T süresinde yapılan iş V ise harcanan güç iş bölü zamandır. İş yerine kuvvet çarpı delta X bölü delta T yaparsak bu formülde de bulunur. Birimi watt'tır. Joule bölü saniye olarak da tanımlanabilir. Ee, arkadaşlar şöyle bir örnek vermek gerekirse bir yükü diyelim ki binanın dördüncü katına çıkartmamız isteniyor bizden. Ee, kütlesi elli kilogram olsun. İki farklı asansör var. Aynı yükü aynı yükseklikteki dördüncü kata taşımak istiyorlar. İkisi de harekete başlıyorlar. Bir tanesi on saniyede yükü çıkartabiliyor. Öbürü de altı saniyede yükü çıkartabiliyor. Bu iki asansörün gücünü karşılaştırmak gerekirse çabuk çıkartan, az zamanda çıkartan aynı işi çabuk yapan daha güçlüdür. Ya da kısa zamanda fazla iş yapılıyorsa güç fazla olur. Peki enerjiye bakalım. Enerji genel olarak iş yapabilme yeteneği olarak ifade edilir. Mekanik enerji, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Mekanik enerjiyi bu, bu şekilde gösterirsek kinetik artı potansiyel toplamı bize mekanik enerji verir.
Kinetik enerji bir cismin hızından kaynaklı olan enerjidir. Yani hız varsa kinetik enerji de vardır. bir bölü iki m çarpı v kare formülüyle bulunur. Buradaki m kütledir ve kilogram olarak alınır. Potansiyel enerji kullanıma hazır olan enerjidir. Esneklik potansiyel enerjisi veya yerçekimi potansiyel enerjisi olarak ikiye ayrılır. Yerçekimi potansiyel enerjisinden bahsedelim. M G H formülüyle bulunur. Ee, arkadaşlar bu M G biliyorsunuz ağırlık demekti. H da yükseklik, yani X olarak söylenilebilir. Şimdi ben bu kuvvete, yerçekimi kuvvetine ya da ağırlığına kuvvet dersem, kuvvet ve yolun çarpımı bize işi veriyordu ya. Kuvvet çarpı yol bize işi verir. Buradaki kuvvet G kadardır. Buradaki yol H kadardır. O zaman ben G yerine M G yazarsam ve yükseklik yerine de H yazarsam aslında biz burada e, işi bulduk. Demek ki işle enerji arasında bir bağlantı var. Şimdi arkadaşlar M K noktasında hızı yok. Hızı sıfır. V bire sıfır diyebiliriz. L noktasında belli bir hızı var. Yerden H iki kadar yukarıda. Ee, biraz önce ben mekanik enerjinin kinetik enerji ve potansiyel enerji toplamı olduğunu söylemiştim. K'daki mekanik enerji kinetik enerji artı potansiyel. Kinetik enerji hız sıfır olduğu için sıfırdır. Potansiyel de M G H bir olarak yazılabilir. Peki bu mekanik enerji tüm hareket boyunca aynı mıdır? Evet, tabii ki kinetik enerji ya da potansiyel enerji değişebilir ama bu ikisinin toplamı daima sabittir. Yani mekanik enerjiyi verir. L'deki mekanik enerji K'daki mekanik enerjiye eşittir. Peki nasıl bulunur? Kinetik artı potansiyel. Kinetiği bir bölü iki M V iki kare, potansiyeli de M G H iki olarak yazılabilir. Bu ikisini topladığım zaman mekaniğe ya da yukarıdaki eşitlikle birbirinin aynısıdır. Esneklik potansiyel enerjisi yaylarda depo edilen enerjidir arkadaşlar. Siz bir yayı sıkıştırdığınız zaman ya da ters tarafa doğru çekip gerdirdiğiniz zaman yayda kullanıma hazır bir enerji elde edersiniz. Bu enerjinin adı esneklik potansiyel enerjisidir ve bir bölü iki K çarpı x kare olarak hesaplanabilir. Peki buradaki K ne? Buradaki K yay sabiti. X uzama miktarı metre cinsinden alınmalı.
E, yay böyle yatay olabilir ya da yukarıya tavana asılmış olabilir. Sonuç olarak biz yaya bir kuvvet uyguladığımız zaman kuvvetin yönü çok önemli. Sıkıştırabiliriz ya da gerdirebiliriz. Her iki durumda da yayda depo edilen potansiyel enerjisi bir bölü iki K x kare formülüyle bulunabilir. Biz peki yayı ne kadar sıkıştırabiliriz? Hangi kuvvetle ne kadar sıkıştırabiliriz? Biliyorsunuz K yay sabitiydi. Ben F kuvvetiyle yayı x kadar sıkıştırabiliyorsam iki F kuvvetiyle iki x kadar, üç F kuvvetiyle üç x kadar sıkıştırabilirim. K bir sabittir. O bakımdan F ile x doğru orantılıdır. F artarsa uzama miktarı ya da sıkışma miktarı artar. İşte bu F eşittir K çarpı X formülüne Hooke yasası denir. Yayları farklı farklı bağlayabilirler. Bu örnekte yaylar seri bağlanmış, alttaki örnekte yaylar paralel bağlanmış. Seri olarak bağlanan yaylar daha kolay çekilir. Arkadaşlar bir yayın kolay çekilmesi demek yay sabitinin küçük olduğu anlamına gelir. Alttaki örnekte bu yayı biz daha zor çekeriz. Yayın daha zor çekilmesi demek kuvvet sabitinin daha büyük olduğu anlamına gelir. O bakımdan kuvvet sabiti daha büyükse buradaki eşdeğer yay sabitini birinci ve ikinci yay sabitinin toplamı olarak bulabiliriz. Yay sabiti küçük olması gerekiyor. Buradaki eşdeğer yayı bir bölü K eş bir bölü K bir artı bir bölü K iki formülüyle bulunabilir. Başka bir formül daha. Burada zaten payda eşitlediğiniz zaman ve işlemleri yaptığınız zaman çarpımları bölü toplamları olarak bu formülle de eşdeğer yay sabitini hesaplayabilirsiniz. Şimdi enerjinin konumuna bakalım. Arkadaşlar enerji yoktan var olmaz. Varken de yok olmaz. Ama bir durumdan başka bir duruma dönüşebilir. Biraz önceki örnekte gördük. Potansiyel enerji kinetik enerjiye yavaş yavaş dönüşmüştü. Bir cisme kuvvet etki etmedikçe cisimde enerji korunur. Fakat cisme dışarıdan bir kuvvet etki ederse iş enerji eşitliği söz konusudur. İş enerji değişimine eşittir. Biraz önce ipucunu vermiştim aslında ben. İş enerjideki değişim olarak tanımlanabilir, yazılabilir. Eğer sistemde sürtünme varsa sürtünmeden kaynaklı ısı enerjisine dönüşebilir. Isı enerjisini aslında biz istemiyoruz. Çünkü ısı enerjisi bizim sistemdeki enerjinin kaybı anlamına gelir. Enerji kayıpları da verimi düşürür. Biraz sonra verimle ilgili bir şeyler de söyleyebiliriz.
Ama önce bu örneğe bakalım. on Newton'luk kuvvet başlangıçta durmakta olan iki kilogram cismin sürtünmeli yatay düzlemde dört saniyede sekiz metre yer değiştirmesini sağlıyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş kaç joule'dür? Adım adım gidelim isterseniz. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Başlangıçtaki durmakta olan cisme on Newton'luk bir kuvvet uygulanmış ve bu cisim sekiz metre yer değiştirilmiş. O zaman F kuvvetinin yaptığı iş seksen joule olmalı. B'de sürtünme kuvvetinin yaptığı iş soruluyor. Peki F kuvveti sağ tarafa doğruysa sürtünme kuvveti sol tarafa doğru olmalı. Bu sürtünme kuvvetinin formülünü Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bulmamız gerekir. K sıfır virgül dört, G on, kütle iki kilogram. Sürtünme kuvveti sekiz Newton. Peki sürtünme kuvvetinin yaptığı iş, iş F sürtünme diyelim. F sürtünme kuvveti çarpı yer değiştirme. Sürtünme kuvveti sekiz ise yer değiştirmede sekiz ise altmış dört joule sürtünmeden kaynaklı ısı enerjisidir. Ya da sürtünme kuvvetinin yaptığı iştir. C şıkkında yapılan net iş ya da cismin kazandığı kinetik enerji kaç joule olur? Arkadaşlar biz net işi bulabilmek için iki farklı şey yapabiliriz. Bir tanesi kuvvetin yaptığı iş, diğeri sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Bunlar yönlerine dikkat edin. Kuvvet sağ tarafa doğru, sürtünme kuvveti sol tarafa doğru. Sağ tarafa doğru kuvvetin yaptığı iş seksen joule, sol tarafa doğru sürtünme kuvvetinin yaptığı iş altmış dört joule ise birbirlerinden çıkartıp on altı joule net işi bulabiliriz. Bu birinci yöntem. Peki ikinci yöntemi nasıl buluruz? Hani bizim iş formülü kuvvet çarpı yer değiştirmeydi ya. Buradaki kuvvet, biz net işi buluyorsak net kuvvettir. Yer değiştirmeyi de yazabiliriz. Peki net kuvveti nasıl bulacağız? Sağ tarafa doğru on Newton'luk bir kuvvet var. Sol tarafa doğru sekiz Newton'luk sürtünme kuvveti var. O zaman biz büyük kuvvetten küçük kuvveti çıkartıp net kuvveti yazabiliriz. Bizim yer değiştirmemiz zaten sekiz metreydi. Buradan iki gelir. iki çarpı sekiz on altı joulü bu şekilde de bulabiliriz arkadaşlar. Kinetik enerji demişti.
İş enerji değişimine eşittir. Bizim buradaki enerji cismin yüksekliği olmadığı için sadece kinetik enerjidir. Başlangıçta duruyor olması ilk kinetik enerjisinin sıfır olması anlamına gelir. En sonda da bir hız kazanması bir kinetik enerji kazandığı anlamına gelir. İşte bu sıfırla kazandığı kinetik enerjiyi delta E kinetik olarak yazarsam bu yapılan işe, net işe eşittir. Yani bizim enerji değişimimiz gene on altı joule olarak ya da net kuvvetin yaptığı iş olarak yazılabilir. Son olarak sekiz metrelik yolun sonunda cismin hızı kaç metre bölü saniye olur? Bu da son şık olsun. E madem bizim enerji değişimimiz on altı ise bir bölü iki kütle iki kilogram çarpı v kare olarak yazılabilir. Bu ikiler sadeleşirse arkadaşlar v kare on altı, buradan da son hız dört metre bölü saniye olarak yazılabilir. Başka bir örnek. Kuvvet sabiti yüz Newton bölü metre. Kuvvet sabitini hatırlayın, küçük k ifadesiyle yazmıştık. Yaya bağlı kütlenin yatay doğrultuda elli santimetre ötelemesi sağlanırsa yayda depo edilen esneklik potansiyel enerjisi kaç joule olur? Arkadaşlar biz burada x eşittir elli santimetre yazarsak ama formülü de bir hatırlayalım. Yayda depo edilen potansiyel esneklik potansiyel enerjisi bir bölü iki k çarpı x kare formülüyle bulunur. K'nın yüz olduğunu biliyoruz. X elli santimetre. Acaba biz bu x'i elli santimetre olarak bırakalım mı? Yoksa metreye mi çevirelim? Metreye çevirmemiz gerekir arkadaşlar. bir bölü iki metre olarak yazılabilir. bir bölü iki formülde var. K yerine yüz yazdım. X kare yerine bir bölü ikinin karesi bir bölü dört olarak yazdım. Şimdi gerekli sadeleştirmelere bakalım. E, iki ile yüz sadeleşti. Burası elli. E, ikiye bölündü. ikiye bölündü. yirmi beş bölü iki joule olarak yazılabilir. Enerji kaynaklarından bahsedelim biraz da. Enerji kaynaklarını ikiye ayırabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynakları ve yenilenemez enerji kaynakları olarak ikiye ayrılabilir. Yenilenebilir enerji kaynakları tükenmeyen, çevreye zararlı olmayan, üretimleri hızlı, üretim hızları tüketim hızlarından fazla ve verimleri düşük enerji kaynaklarıdır. Yenilenemez enerji kaynakları tükenen, çevreye zararlı, verimliliği yüksek enerji ve enerji kaynaklarıdır. Yenilenebilir enerji kaynakları, bakın şurada tabloda bakmak gerekirse hidroelektrik, güneş, rüzgar, jeotermal.
jeotermal, biyokütle, hidrojen, dalga ve gelgit olarak sıralanabilir. Yenilenemez enerji kaynakları fosil yakıtlar yani kömür, petrol, doğalgaz ve nükleer yakıtlar olarak incelenebilir. Dengeli beslenme, vücudumuzun da bir enerjiye ihtiyacı vardır arkadaşlar. Biz enerjilerimizi tükettiğimiz besinlerden alırız. Aldığımız enerji ile harcadığımız enerji hemen hemen birbirlerine eşitse dengeli olarak besleniyoruz diyebiliriz. Ama aldığımız enerji fazla, harcadığımız enerji azsa bu bizi obez yapar. Tam tersi de kötüdür. Az enerji alıp çok enerjiyle iş yapıyorsak bu da bizi zayıflatır. O bakımdan bu dengeyi çok iyi ayarlamamız gerekiyor. Verimden bahsedelim şimdi. Verim, makineler iş yaparken sürtünme ve başka etkenlerle enerji kaybı oluşur ve bu ısı kaybı verim kaybına neden olur. Yapılan bu iş için alınan enerjiden daima daha çok enerji olur. Yüzde verimi şöyle hesaplıyoruz. Alınan enerji bölü verilen enerji çarpı yüz. Alınan enerji bizim sistemden aldığımız enerjidir. Verilen enerji bizim sisteme verdiğimiz enerjidir. Yüzde çarparsak yüzde verimi buluruz. Ya da şöyle bir şeyle yapabiliriz. Hayaller bölü hayatlar ve yüzde çarparsak da yüzde verimi hesaplamış oluyoruz.